Evet, herkese günaydın Bekar Adam'ın mutfağından. Bugün sizlere basit bir tost yapacağım. Malzemelerimizi tanıtayım ilk önce. Köy ekmeği, domates, maydanoz, piliç füme ve kaşar peyniri olacak. E, Tostu bastırmayacağım. Sadece soğuk sandviç yapacağım aslında desem daha doğru olur. Ee, ilk olarak maydanozları vakit kaybetmemek için hazır elimle koparttım. Maydanozları doğramak için kesinlikle bıçak kullanmayın. Çünkü kararma yapıyor. Daha sonra domatesimizi söğüşlemekle başlayabiliriz olaya. Ben kabuklarını doğruyorum. Midenin öğütemediği kabuklar midemizi ağrıtmasın diye. Çok fazla kabuklarını almayacağım çünkü kaç maksimum iki veya üç dilim girer yapacağımız sandviçe. Evet, domateslerimiz hazır. Ee, ilk olarak ekmeğimizi alalım. Kaşar peynirini doğrayalım. Malzememiz hazır olsun. Bıçaklarımı dün bilettim. O yüzden güzel kesiyor. Buna da maksimum iki üç dilim alacak şekilde ekmeğimiz. Evet. Daha sonra ekmeğimize yavaş yavaş dizmeye başlayabiliriz. Bunun sırası çok önemli değil. Altına sos koymayacağım için. Sos koysam ilk önce normalde altına sos konur. O yüzden sırası çok önemli değil.
Piliç fümem yapışmış yalnız. Birazcık yırtılacak. Evet, piliç fümem bayağı bir parçalandı. O yüzden parçalı olarak koyacağım mecburen. En son olarak da maydanozlarımızı lezzet vermesi için, dilerseniz sevmiyorsanız maydanoz koymayabilirsiniz. Ben maydanoz sevdiğim için maydanoz da ekliyorum. Evet, soğuk sandviçimiz hazır hale geldi. Herkese afiyet olsun.